Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası. Cry Babies Fantasy.
CAMMY'NİN GİZEMLİ VAKASI.
Cammy, Cammy, neredesin?
Merhaba.
Aa, bu olamaz. Her seferinde aynı şey.
Üzgünüm ama yüzünün hali inanılmazdı. Şöyle. U, A, U. Ne oldu sana?
Lady'yi hiçbir yerde bulamıyoruz. Ve Lulu da çok üzgün. Bakmadığımız yer kalmadı.
Hı, aslında bu tam da Dedektif Cammy'ye göre bir iş. Aha, aha. Tüh. Aha.
Bu taraftan, bu taraftan. Aa. <laughs> Vay canına.
Vay can... Aa!
Au.
Sanırım bu.
Hmm. Bu pamuk şeker. Yani Lady'nin kapısının önünde.
Bunun sadece bir anlamı olabilir.
Lady, Luna Park'ta.
Hayır Lucy. Pamuk, bulutlar. O Fantasy Dağı'nda. Gidelim.
Kanatlı kar. Öbür tarafa geçmek istiyorum.
Bir adım ileri,
bir adım geri. Fantasy geçidi tam karşında. Huhu! Harika!
Dur, Lady'yi aramalıyız.
Ha?
Hı? Bence dikkatleri üzerimize çekmeyelim.
Hey, bu hiç adil değil. Onu nasıl yaptın?
Burası fantezi dünyası. Ne istersen yap. Hmm.
Hı? Aa!
Çok acıktım. Vadidekiler gibi kokuyor.
Ha?
Vadidekiler çok lezzetli oluyor. Acaba bunlar da aynı mı?
Deneyeceğim.
Bekle biraz. En önemli malzeme eksik. Hem pişirmemiz gerekiyor.
Hı?
Vadi mi?
Leziz mi?
Pişirmek mi? Lady! Lady'yi pamuk şekere çevirmişler.
Şimdi onu yiyecekler.
Onu hemen bulmamız gerekiyor.
Böğürtlen de ekleyince kek harika olacak.
Ha? Ha? Lady, orada mısın? Aa!
Lady, orada mısın? Lady,
Lady, ağaç mı oldun sen? Lady, sen misin?
Lady, sen misin? Olamaz.
Olamaz.
Lady olmadığını söyle.
Lady olmadığını söyle. Aa, günaydın.
Aa!
Aa, gerçekten çok kabasınız. Belki de Lady Luna Park'tadır.
Hayır Lucy, Lady burada.
Ama bunun tam olarak neresi Lady?
Aa!
Hmm.
Hayır, lütfen.
Hayır, lütfen. Ne olur bizi pamuk şekere çevirmeyin.
Ne olur bizi pamuk şekere çevirmeyin. Tadımız kötüdür.
Tadımız kötüdür.
Siz ne diyorsunuz acaba?
Hı?
Her şeyi biliyoruz. Lady'yi kaçırıp pamuk şekere dönüştürdünüz. Şimdi de onu yiyeceksiniz.
Gerçekten sizi yiyeceğimizi mi sandınız? <laughs>
Aa, yani çünkü vadidekiler leziz oluyor dediğinizi duyduk.
Ve en önemli malzeme eksik dediniz.
<laughs> Böğürtlenden bahsediyorduk. Vadidekilerden daha güzel böğürtlen yok hiçbir yerde.
Hmm.
Aa, biz de onları yediğinizi sandık.
Ama Lady'yi hala bulamadık arkadaşlar.
Sakin olun. Çözüm çok basit.
Lady!
Lady! Lady!
Lady!
Hani Lady'yi gördün mü?
Aa, Lady!
Lady, Lady, neredesin?
Evinin önünde bazı pembe lekeler var.
Pamuk şeker. Emziğim üzerine bahse girerim. O Luna Park'tadır. Dönme dolaba binerken pamuk şeker yemeye bayılır.
Bak, işte orada.
Biliyordum. <laughs> Onu bulduk Lulu.
Fantasy Magic Tears!
Hadi yanına gidelim.
Vay canına. Gökyüzü harika. Keşke Lulu da yanımda olup bunu görseydi. Her zaman kayboluyor. Kaybolmasından yoruldum artık.